Merhabalar, ben Ankaratıp dönem 3 öğrencisi Melik.
Merhabalar, ben de Elif. Eğer aklınızda Ankaratıp varsa doğru yerdesiniz. Burası sadece ders çalışılan bir yer değil, aynı zamanda kocaman bir aile. Hocalarımız her zaman destekleyici, arkadaşlıklar ise paha biçilemez.
Dersler her ne kadar yoğun olsa da arkadaşlarımızla vakit geçirebildiğimiz bir kampüse sahip olmamız ve hocalarımızın bizle sosyal etkinliklere katılması bizler için büyük bir avantaj. Ankaratıp'ta Türkiye'nin en prestijli hocalarından eğitim görmek ve hocalarımızın sosyal faaliyetlere katılımıyla bizlere örnek olması kendimizi çok yönlü olarak geliştirmemiz açısından büyük bir katkı. 21 Temmuz 1 Ağustos tarihleri arasında hem Ankara Tıplı hocalarımız hem de öğrencilerimizle tanıtım günlerimize sizleri bekliyoruz. Geleceğinizi şekillendirmek için harika bir adım atmaya hazır mısınız?
Ankaratıp geleceğin doktorlarını yetiştiriyor.